Evet arkadaşlar, öncelikle herkese merhabalar. Şimdi biliyorsunuz <laughs> ben 250 NK'yı sattıktan sonra üstüne bir miktar para koyarak bu motoru almış bulundum. Suzuki V Strom dl 1000. 2003 model 75.000 kilometrede bir motosiklet olur kendileri. Daha önceki videoda böyle bir kısaca bir sürüş videosu, böyle hani ufaktan bir tanıtım videosu yapmıştım. Merak edenler onu izleyebilirler öncelikle. Benim burada anlatacağım şey ise size bu tarz eski bir motora binmenin maliyetleri ve masrafları. Şöyle malzemelerimi alayım. <clears throat> Şimdi herkesin aklında şöyle bir şey olduğunu biliyorum. Çünkü benim de aklımda var. İşte yeni model güncel ama düşük cc bir şey mi alayım yoksa yüksek kilometreli ikinci el bir motor mu alayım? Ya da işte sıfır Çinli mi yoksa kilometreli Japon mu? Ama genelde insanlar çok maceraya kaçmazlar. Ben bu konuda biraz daha nasıl desem cesaretli davranabiliyorum. Yani bir çeşit kumar aslında bu da. Ama siz de izleyerek yani ya da beni takip ederek başıma bir şey gelirse masraf açısından görerek bunları <clears throat> bilgi sahibi olabilirsiniz. Öncelikle şuradan başlayayım. Bu motor yaklaşık kaç yaşında oluyor? 23 falan galiba. 23 yaşındaki bir motor belki 40 defa el değiştirmiştir bu zamana kadar. Bu ne demek? Her gelen başka bir şey yapmış. Mesela burada bir tane kulüp amblemi var. Suzuki amblemi var. Orijinalinde şunlar yok. Şu stickerlar kırmızı olan her yere bir sürü DL1000 DL1000 sticker'ı yapıştırmış. Eski sahiplerinin hangisi yaptı bilmiyorum. Şimdi motorun jantlar turuncu. Stickerlar kırmızı, motor siyah, beyaz sticker var, mavi sticker var. Yani manetler mavi, şurada saçma sapan stickerlar var, arkada var. Çok gözümü yoruyor açıkçası benim. Yani şurada iskambil kağıdı ya saçma sapan böyle kim ne bulduysa yapıştırmış bu stickerları. Benim motoru aldığımda ilk masrafım bu oldu. Gittim az önce bir kaportacıyla konuştum. Çıkaramadı bunları, motor çiziliyordu. Bir tane sprey sökücü var. Onu sipariş edecek. Fiyatı konuşacağız. Ona göre ben bu stickerları söktüreceğim motordan. Sonra bir pasta cila yaptıracağım motora. Bunlar ilk masraflarım. İkinci masraflarım, jantları görüyorsunuz turuncu. Yani bu ne bileyim bu motora yakışmıyor yani. Motorun şeyini bozuyor. Görünüşünü, rengini uyumlu değil yani jantlar. Jantları ama şöyle boyatacağım ben. Mesela ön lastiğimiz Burada görünüyor mu bilmiyorum size. İç tarafta kalmış galiba, diğer tarafta. Yaklaşık bir 10 yıllık falan. Yani arkadaş hiç mi demediniz bu lastiği bir değiştireyim diye ya. Adamlar lastiği bitirmiş yani, lastikte hiçbir şey kalmamış. Bakın dişler dümdüz. Bu da hafiften viraja girince bile yalpa yaptırıyor lastiği. Ben ilk başta içindeki teker rulmanından, diskten falandır diye düşündüm ama motorcuya götürdüm, dedi ki bu lastikten yapıyor bu yalpayı. Yani motor lastik istiyor. Arka lastiğin üretim tarihi 22 ama o da bitmiş. Yani ilk başta bir lastik masrafımız oldu. Diğer motorun da lastiği kötüydü. O yüzden hani benim için sürpriz olmadı bu lastik konusu. Nasıl sürpriz olmadı? Arka lastiğin ebat 150 olduğu için anam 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 pahalı değil yani. Şu an 250 NK'nın lastik setiyle hemen hemen yerli lastiği aynı paraya buna da alabiliyorum yani. Öyle söyleyeyim. Birincisi lastik masrafım. İkincisi bu sticker masrafı. Stickerları sökme masrafı. Bunlar tabi buzdağının görünen kısımlarıydı. Buzdağının görünmeyen kısımlarına ise şimdi birazdan geleceğim. Gidelim. 250 cc'den 1000 cc'ye geçince masraflar da bir o kadar, yani cc katı 4 kat fark varsa 4 katta masrafınız artıyor diyebiliriz buna. Ne gibi masrafınız oluyor mesela? En baştan yakıt. Yani şehir içinde bu makine yakıtı yakmıyor. Bildiğiniz içiyor. Yani 7-8 litrelerden aşağı bunu yaktırmak şehir içinde zor. Çünkü makine sürekli dur kalk dur kalk yaptığın zaman ısınıyor falan filan. Bu arada ısınıyor dediğim hararet yapmıyor aslında. Sıcaklık alttan vuruyor ama bunda hem yağ soğutucu var hem sıvı soğutma sistemi var. O yüzden hararetle alakalı bir sıkıntısı yok racing makineler gibi. Ama şehir içinde bunu sürekli böyle dur kalk yaparak kullandığınız zaman yakıt tüketimi 7-8'in altına düşmüyor. Uzun yolda da bunu 5 litrenin altına düşürmek tabii ki zor. Onun dışında masraflardan devam edelim. Öncelikle sonda söylenecek şey başta söyleyeyim ben. Yani 250 cc'den 1000 cc'ye geçilir mi? Yani öğrenciyseniz ya da geliriniz kısıtlıysa ya da ne bileyim tek motor olarak düşünüyorsanız ve bilhassa böyle eski bir motorsa geçilmez. Çünkü hani bir hafta motora binersiniz, bir arıza çıkardığı zaman bir hafta hiçbir şeye binemeden kalırsınız öyle. Yani ben yakın zamanda araba alma planım var. Bunu açıkçası muhtemelen hafta sonları falan kullanacağım. Bir motor olarak kalacak. Yani eskisi kadar sık motor kullanamayacağım. Yani sürekli şehir içine bunu sokmak hem bana eziyet oluyor hem motorun kendisine eziyet oluyor açıkçası.
Niye önermiyorum şimdi? Abi öğrencisin diyelim. Mesela yedek parça fiyatlarından az bir şey bahsedeyim size bakın. Az bir şey, ne demek istediğimi anlayacaksınız. Mesela ön diskiniz bitti diyelim. Fren diski. Abi bunun önde çift disk var. Diskin tanesi yedek parça fiyatı. Bakın söylüyorum, tanesi 10.000 lira. Çift disk demek çift balata demek. İki de balata aldınız. Ne yaptı size? 1000'er lira daha 2000 lira. Toplam 22.000 lira sadece ön frenin disk balata değişim fiyatı tutuyor. İşçilik hariç yani. İşçilikle beraber 25-30 bin lira. Yani şu an hemen hemen ikinci el bir 50 cc scooter alacak paraya bunun sadece ön fren tertibatını değiştiriyorsunuz. Buna daha işte ne bileyim şey dahil değil. Hidrolik yağ falanı filanı dahil değil. Bu arada ABS olmadığı için fren de maalesef biraz sıkıntı bu motorda. Ve gittiği kadar bence duramayan bir motor. Buna ağırlığın da etkisi vardır. Yani çift disk var önde, çift fren var falan, eyvallah ama yani o ısırma hissiyatını, o durma hissiyatını ben frenden alamıyorum. Bunun frenlerinden alamıyorum. O yüzden motor gidiyor diye gittiği kadar basmamak lazım. Bir de şöyle bir şey var. Mesela ne olabilir bu tarz eski motorlardan? İşte Suzuki'nin GSX-R yani Racing serisi 2008 model, 2006 model falan filan. Bu tarz motorlar daha çok tutulan, yani genç kesimin daha çok sevdiği motorlar, yani daha spor kullanıma uygun motorlar ama tabii ki bunlar biraz daha sürpriz yumurta motorlar. Onların yedek parçasını daha çok bulabiliyorsunuz. Mesela nasıl bulabiliyorsunuz? Adam kaza yapıyor, motoru perte ayırıyor. Parçasını bulabiliyorsunuz. Ama bu motorlarda mesela kolay kolay motor hiçbir arıza açmadığı için ve kullanıcı kitlesi açısından böyle kazadır, şudur budur çok olmadığı için böyle perte ayrılan bir motor yok. Yani bunun parçasını bulursunuz ama nasıl bulursunuz? Sipariş usulü bulursunuz. Sarf malzemeleri kolay bulunuyor işte, balataymış, şuymuş, buymuş ama herhangi bir parça lazım olduğu zaman yurt dışından isteyeceksiniz yani. Bunun başka bir şeyi yok yani. Kolay bir yolu yok. Ve yedek parçaları dediğim gibi çok pahalı. Yani böyle bir öğrencinin falan başı altından kalkabileceği fiyatlar değil. Yakıt desem o da yani normal bir arabanın, az yakmayan normal bir arabanın yakıtı kadar yakan bir sarfiyatı var. Bu arada bilmiyorum fark edebiliyor musunuz? Viraja girdiğim zaman ön lastikten hafif yalpalanma gibi bir şey geliyor. Yani zerreye kadar güven vermiyor lastik. Havada yağmurlu olduğu için oldukça temkinli kullanıyorum. Çünkü nihayetinde 100 beygirlik bir canavar.
Çift silindir V motor. Tork had safhada. Yani bu tork şehir içinde biraz bela oluyor tabii başıma. Nasıl bela oluyor? Alet çok yüksek kompresyon motor frenine sahip. Yani şehir içinde gazı bıraktığınızda arka teker direkt yığılıyor, böyle kilitliyor. Lastik kötü, yani kayıyor. Onun dışında böyle minik minik gitmek çok zor. Yani sürekli yarım debriyaj yapmalısınız. Bunun debriyajı da böyle aşırı sert. Ben bir araştırdım, dedim acaba benim motoruma özel bir şey mi? Debriyajda bir sıkıntı mı var? Öyleymiş yani, bu serinin hepsi. Debriyaj sertmiş yani. Gaz da çok sert, debriyaj da çok sert. Yani şehir içinde bunu kullanmak o açıdan eziyet. Alet zaten çok ağır. Yani şu anlık selamun aleyküm dedim. Ben bunu aldım. Hiçbir bana masraf açmadı diyelim. Sadece sarf malzemeleri, işte freni, diski, lastiği, mastiği. Normal böyle 250 NK'ymış, işte SR 250'ymiş, MT25'miş falan, o tarz yani motorlarla kıyas götüremeyecek kadar maalesef pahalı yürütme maliyetleri. Bu arada dediğim gibi virajlara çok yavaş giriyorum ön lastikten dolayı. Hani motoru devirmeyi geçtim yani. Motoru devirdim, hiç önemli değil motorun başına ne geldi. Para yerine konur ama şu bacağımın üstüne bir devrilse 2-3 kişi yani bu motoru kaldıramaz üstünden. Bacağı kırarız. Fotoğraflarda, videolarda nasıl çıkıyor bilmiyorum ama gerçekten çok heybetli, çok büyük motor. Yani aldığıma pişman mıyım derseniz pişman değilim. Gerçekten yani gaz tepkisi falan çok efsane. Aradığım tatmini bana sunuyor, sunabiliyor. Bu açıdan pişman değilim. Ama tavsiye eder miyim diye soracak olursanız, yani ne istediğini bilen bir adamsanız tavsiye ederim. Yani niye tavsiye etmeyeyim? Çünkü dediğim gibi bu motor nihayetinde kullanıcı kitlesi daha böyle üst seviye, geliri yüksek, işte ne bileyim bilgi birikimi, kültürü yüksek kitle tarafından kullanılan, böyle bakımları aksatılmayan bir kullanıcı kitlesine sahip bir motor. O açıdan motor bloğunu falan böyle hani başınıza sıkıntı çok çıkaracak bir motor değil. Yani mekanik açıdan. Zaten hani Suzuki'nin bu motorları motor blok ömrüyle bilinen motorlar. Yani 300 bin 400 bin kilometre yapanlar var. Blok açılmadan. Yani dediğim gibi bu kilometreler sizi korkutmasın. Bana soracak olursanız. Tabii racing bir makine ya da naked bir makine değilse, ama bu tarz yani işte bu tarz ve cruiser da olabilir, yani chopper da olabilir. Onların da sıhhatleri güzel oluyor. Mesela şöyle söyleyeyim size. Uzun yolda 6. vites 120 ile alet 4000 devirde gidiyor fıtı fıtı rölantide. Zaten bu hacimde bir motoru öyle kolay kolay öldürebilmeniz, rektifiye getirebilmeniz Gerçekten yani yetenek ister. Habire böyle gazlamalık, teker falan yapmanız lazım. O da bu motorun size sunduğu bir şey değil yani. Ha bir de şu var. Masraf olarak sayılır mı bilmiyorum ama yani büyük başın derdi büyük olur mevzusundan dolayı gittiğiniz yerde biraz daha öpülme riskiniz fazla. Tanıdık ustanız yoksa geçirebilir ya, öyle söyleyeyim. Benim bu büyük motor hakkında söyleyebileceklerim bunlar. Masrafları yani bu parça fiyatlarını, işte işçiliği göze alabiliyorsanız, yakıtı göze alabiliyorsanız bunları, yani öğrenci falan değilsiniz, belli bir geliriniz var. Yani öğrenciyseniz de şöyle söyleyeyim, bunun yanına şöyle bir 50'lik scooter falan koyabiliyorsanız, ana motoru bu yapıp da böyle ikinci motor alabiliyorsanız tavsiye ederim ama hani aldınız, varınızı yoğunuzu buna yatırdınız, cepte 5 kuruş para kalmadı. Yani buna bel bağlanmaz, öyle söyleyeyim. Sıkıntı çıkaracağından değil ama çıkarırsa başından, yani başınızı bunun altından kaldıramazsınız. Düşük gelirle. Ondan sonra sizi gerçekten yorar yani maddi açıdan. Yani en basitinden yani 125'lik 1 litre yağ alıyorsa buna koyuyorsunuz 4 litre, araba gibi yani motor bloğu. Ama diyorsanız ki, ha bir de şu var tabii, ticari kaygılar var. Yani satılır mı satılmaz mı? İşte aldığınız fiyat, motorun temizliği, bunlar hep önemli etkenler. Ben ticari, yani çok kısa özet geçeceğim. Çok fazla konuşmaya gerek yok. Ben ticari açıdan böyle kar beklemiyorum. Alacağım, bineceğim yani diyorsanız, gelirim var diyorsanız abi hani 250 cc falan gerçekten hikaye yani. Gidin alın bu tarz bir motoru. Yani Mercedes konforu ya, öyle söyleyeyim. 90 model böyle bir S-Class Mercedes'e biniyor gibi bir hissiyatı var makinenin. Benim diyeceklerim bu kadar. Bu motorla gelecek artık videolarımız, içeriklerimiz. Tavsiyeniz varsa ya da istek videolarınız varsa, neyini merak ediyorsanız yorumlarda bana sorabilirsiniz. Çekmeye çalışırım. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Yani 1000 aboneye çok az kaldı. 1000 aboneden sonra biraz daha hani verdiğim emekler geri dönüşün olduğunu gördükten sonra biraz daha yükleneceğim içerik üretmeye. Motor hakkında diyebileceklerim işte masraflar benim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere diyelim o zaman.